En eski tedavi yöntemlerinden biri olan karbonatlı su, vücudu çeşitli hastalıklara karşı bir kalkan gibi koruyor. Özellikle bu suyu aç karnına içtiğinizde faydaları katlanarak artıyor. Rahatsızlık verici birçok problemin üstesinden gelen karbonat, vücudun pH seviyesini düzenler. Unutmayın ki birçok hastalık, pH seviyesindeki dengesizlik sonucu ortaya çıkar. Her gün aç karnına karbonatlı su içerek sağlık sorunlarına karşı önlem alabilirsiniz. Çünkü devamlı olarak bunu tüketince, hidroklorik asit içeren mide nötralize olur. Karbonatlı suyun faydaları için videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Peki, karbonatlı suyun faydaları nelerdir? Karbonatlı su ne işe yarıyor? Karbonatlı su nasıl kullanılıyor ve yan etkileri var mı? İşte, tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Sağlıklı beslenmeden, kozmetik alanına kadar birçok alanda karşımıza çıkan karbonatlı suyun faydaları ve etkileri merak ediliyor. Eski dönemlerde karbonatla diş temizleme yöntemleri yaygındı. Son zamanlarda karbonatlı suyun mideye faydalı olduğu, zayıflatmaya yaradığı ortaya çıkınca, popülerliği artmaya başladı. Karbonat, su içerisinde çok kolay şekilde çözülme özelliğine sahiptir. Herhangi bir yan etkiye sahip olmaması, gösterilen ilgiyi artıran sebepler arasında yer alıyor. Karbonatlı su vücudun pH dengesini koruyor. Bunun yanında, obezite sorununa, kansere, migrene ve daha pek çok sağlık sorununa çözüm oluyor. Vücudun pH seviyesinin asidik düzeyde olması, kanser gibi çok ciddi sağlık sorunlarını ortaya çıkarır. Kanser ya da kronik rahatsızlıklardan uzak kalmak için, aç karnına karbonatlı su içmelisiniz. Karbonatlı su, pH seviyesini olması gerektiği düzene çekerek kanserden korur. İngiliz karbonatı nedir? Adı her ne kadar İngiliz karbonatı olarak kayıtlara geçse de, pek çok yerde kullanılan bu madde sodyum bikarbonat olarak karşınıza çıkmaktadır. Kullanıldığı her yerde oldukça kolaylık ve fayda sağladığı için, her evde yerini almıştır. Tüketilmeye uygun bir maddedir. Tüketildiği durumda herhangi bir zararı dokunmamaktadır. Aksine, uygun şartlarda kullanıldığında oldukça faydalı hale gelmektedir. Görünüm açısından tıpkı herkesin evinde kullandığı karbonatı andırmaktadır. Tek farkı, kimyasal karbonatlar tüketime uygun değilken, sodyum bikarbonat, yani İngiliz karbonatı yiyeceklerle beraber kullanıma uygundur. İşte, karbonatlı suyun faydaları. Mide asidi. Mide asidini dengeleyici özelliği bulunur. Midede oluşan fazla asit, yemek borusuna zaman içerisinde zarar veriyor. Hatta bazı durumlarda, yemek borusu kanserine neden olabiliyor. Karbonatlı su, asidin dengelenmesini sağlayabiliyor. Ayrıca, yemek sonrasında fazlaca yaşanan mide ekşimesi durumuna, karbonatlı su ile çözüm bulunabilir.
İdrarda asit seviyesi. Midede olduğu gibi idrar kısmında, idrarın içerisinde asit oranı yükselebiliyor. Bu bir kısım kişide sadece ağrı olarak ortaya çıkarken, bazı kimselerde böbrek taşı oluşumuna neden olabiliyor. Karbonatlı su, mide asit miktarını düşürdüğü gibi, idrardaki asit seviyesini indirerek vücudun herhangi bir zarar görmesine engel olmaktadır. Hücreleri yeniler. Karbonatlı su, kronik rahatsızlığı bulunan ve buna yönelik sağlıklarını korumak zorunda kalanların da kullanabileceği bir tür karışımdır. Vücutta zarar görmüş hücrelerin iyileştirilmesinde ve zarar verici bakterilerin dışarıya atılmasında önem ifade ediyor. pH seviyesi. Gece yatmadan yarım saat önce karbonatlı su içmek, özellikle uyku döneminde bozulan pH değerlerinin dengede kalmasına yardımcı olur. Boğaz enfeksiyonları. Karbonatlı su ile ağza gargara yapıldığında, mikrop kırıcı etkisi sayesinde bölgeyi bakterilerden arındırabiliyor. Aynı şekilde gargara, boğazda iltihaplanma sorunu bulunuyorsa, bunu giderici etkiler göstermektedir. Eklem ağrıları. Karbonatlı su, eklem bölgelerinde yaşanan ağrıları dindirici özelliklere sahiptir. Eklemlerde sorunların iyileştirilmesinde devamlı biçimde kullanılabiliyor. Fiziksel sorunları giderici olan karbonatlı su, kronik yorgunluğun ortadan kalkmasına yardımcı oluyor. Soğuk algınlığından korur. Karbonatlı su, kişinin soğuk algınlığından uzak kalmasına fayda sağlıyor. Dış etkenlerin vücuda yaklaşmasını engelleyici bu özelliği sayesinde, soğuk algınlığı oluşumunda, vücuda ayrıca destekleyici olmaktadır. Kilo verme. Karbonatlı suyun en önemli özelliği, kilo verici özelliğinin bulunmasıdır. İnsanların en çok merak ettiği bu özelliği, karbonatlı su ne kadar kilo verdirir şeklinde de olabiliyor. 3 ay boyunca haftada en az 5 gün tüketilmesi durumunda, 3 ila 9 kilo arasında kilo verilebiliyor. Kanserden korur. Vücudun pH seviyesinin asidik düzeyde olması, kanser gibi çok ciddi sağlık sorunlarını ortaya çıkarır. Kanser ya da kronik rahatsızlıklardan uzak kalmak için, aç karnına karbonatlı su tüketebilirsiniz. Karbonatlı su, pH seviyesini olması gerektiği düzene çekerek kanserden korur. Böbrek taşı. Böbrek taşı sancısı son derece korkunçtur. Dökülme aşaması insana gerçekten zor anlar yaşatıyor. Taşın oluşması ise, idrarın asit derecesinin yüksek olmasından ve vücudun demir dengesizliğinden kaynaklanır. En önemli nedenlerinden biri de, az su tüketimidir. Her gün aç karnına içtiğiniz karbonatlı su, böbrek taşı oluşumuna engel olacaktır. İdrar yolu enfeksiyonları. Karbonatlı su, idrar yolu enfeksiyonlarını da önler. Karbonatın antiseptik özelliği vardır. Bu sayede, idrarın asit derecesini azaltarak bu hastalığın önüne geçer. Karbonatlı su tüketimi ile önlem alınarak bu rahatsızlıktan korunabilirsiniz. Bu rahatsızlığa sebep olacak nedenler arasında, hijyensiz ortamlar, düşük bağışıklık ve hamilelik yer alıyor.
Mikrop kırıcı etkisi vardır. Hastalığa neden olan bakterileri ortadan kaldırır. Bunun için karbonatlı su ile her sabah gargara yapıp, boğaz iltihabına yakalanmadan kurtulabilirsiniz. Kolesterolü düzenler. Karbonatlı su kötü kolesterolü düzenler. Karbonatlı su tüketerek LDL olarak bilinen kötü kolesterolü düşürmüş olursunuz. Ancak şu noktada uyarı yapmamızda fayda var, eğer yüksek tansiyon hastasıysanız, karbonatlı su içtikten sonra 5-10 dakika uzanın ve pH seviyenizin yükselmesine izin verin. İngiliz karbonatı mide problemleri için birebir çözüm olmaktadır. Mide ekşimeleri ve yanması gibi durumlarda kullanılan İngiliz karbonatı, kısa süre içinde mide problemlerini giderecektir. Midede oluşan asitleri dengeleyerek rahatsız olmanızı önleyecektir. Ayrıca yemeklerden sonra oluşan şişkinliği yok etmesi de, İngiliz karbonatı faydaları arasında yer almaktadır. İngiliz karbonatı antiseptik özellikler taşımaktadır. Bu özelliği sayesinde iltihap ve yaralar için kullanıldığında, etkili sonuçlar görülür. Bakteri, parazit ve küf gibi durumlar için de tercih edilmektedir. Bazı uzmanlar tarafından gut tedavileri için İngiliz karbonatı önerilmektedir. Özellikle de kadınlar için etkili olan İngiliz karbonatı, meme kanserine neden olan hücreleri vücuttan atmak ve vücudu korumak için kullanılmaktadır. Yapılan araştırmalar, kanserli hücrelerle mücadele etmek için İngiliz karbonatının etkili olduğunu belirtmektedir. Hareketli yaşama ve spor alışkanlığına sahip olan kişiler için İngiliz karbonatı, adeta ağrı kesici olarak tavsiye edilmektedir. Spor sonrası oluşan kas ve eklem ağrılarını, İngiliz karbonatı eklediğiniz suyu tüketerek giderebilirsiniz. Diş bakımına önem verenlere, İngiliz karbonatı ile diş beyazlatma yöntemini öneriyoruz. Dişlerde oluşan tabakaları ve bakterileri sodyum bikarbonat ile temizleyebilirsiniz. Cildin pH dengesini sağlamaktadır. Bu yönüyle cilt kuruluğu gibi durumlarda kurtarıcınız olacaktır. Karbonatlı suyu sabahları aç karnına, bir bardak suya 1,5 çay kaşığı karbonat ekleyerek, 3 dakika çözülmesini bekleyip tüketebilirsiniz. Rahatsızlığınıza göre günde en fazla 2 veya 3 kez içmeniz tavsiye edilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.